Evet, şimdi midye baklavamız geliyor efendim. Tatlıya baktığınızda menünün peşine, ana yemeğin peşine uygun mudur midye baklava? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bence uygun. Çünkü et üzerine şerbeti güzel gidiyor.
Güzel gider. Zeliha Hanım?
Evet.
Uygun.
Benim için de uygundur Kadir Bey.
Uygundur. Gülçin sen ne düşünüyorsun?
Uygun.
Uğraştırıcı bir tatlı mı?
Evet.
Buyurun. Buyurun.
Neyse Gülçin en azından bunu uğraştırıcı buldu bak.
2 gündür Gülçin.
Dün ev sahibiydin canım. Dün ayrı, bugün ayrı. Herkes ev sahibiyken bir farklı oluyor bu masada. Bir de yarışmacıyken yani eleştirirken daha bir farklı oluyor. Hepiniz için geçerli. Şimdi Filiz Hanım'a da dedi ya mesela Gülçin. Dün bambaşkaydınız, bugün bambaşkasınız. Yarın daha da farklı olabilir. Göreceğiz bakalım. Ellerine sağlık şimdiden.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Güzel olmuş. Elinize sağlık. Bakmayın bana öyle.
Yok çok didiklediniz de ne arıyorsunuz dedim acaba.
Evet ben çok, çünkü çok bölünüyor. Hayır bölünüyor.
He.
Ben didiklemedim.
He.
Artık beni biraz rahat bırakın. Ben yiyeyim.
Ha, kimsenin öyle olmamış.
Gözleriniz artık yiyemiyorum bakınca o
Hayır kimsenin.
Sen gözlerinde Gülçin'e mi bakıyorsun
şekilde.
Hayır.
sürekli?
Evet sürekli benim üstümde. Ya bırakın rahat rahat yiyeyim, yorumumu yapacağım. Beğendim de zaten.
Ya beğenip beğenmemek olay değil.
Ha çok şey bakıyorsunuz da yani.
Hani dedim. Hayır ben sadece meraktan sordum ne arıyorsunuz diye.
Yok bak şöyle arama değil, açınca kendi kendine bölünüyor. Ben o yüzden yani fazla bir şeyim yok.
Beğendin mi tatlıyı?
Evet güzel, eline sağlık.
Peki afiyet olsun. Beğendiniz mi Sebiye Hanım?
Evet, beğendim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çünkü ben de baklava falan yaptığım için biliyorum. Güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Şerbeti de gayet güzel. Hamurunun ince açılması da güzel. Ellerinize sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet Gülcan Hanım siz beğendiniz mi? Kıvamı, hamuru açılması.
Evet, onu söyleyeceğim. Kıyır kıyır güzel gerçekten. Ben de beğendim. Elinize sağlık. Yani gerçekten güzel.
Afiyet olsun.
Yani el açmasıyla yapıldığı için kıyır kıyır şerbeti de emmiş. Şerbet de öyle çok aman aman tatlı da değil. Tam yani kıvamlı güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Zeliha Hanım sizin yorumunuz nedir efendim?
Evet, ben beğendim. Gayet güzel, başarılı. Elinize sağlık.
Oh.
Afiyet olsun.
Peki. Evet. Filiz Hanım tatlıyla misafirlerin gönlünü aldı. Sonunda herkes tatlıyı beğendi en azından. Eline koluna sağlık Filiz ablacığım.
Afiyet olsun.
Enerjin için de teşekkür ediyorum. Şimdi nereye gidiyoruz? Klasik tabii ki de puan vermek üzere gidiyoruz. Döndüğümüzde yarın hamaratı kimmiş onu seçeceğiz.
Filiz Hanım'ın masasını çok iyi de değildi, çok kötü de değildi. Orta beğendim. Filiz Hanım'a puanım 3.
Genel olarak beğendim. Sadece çorbayla ara sıcağını beğenmedim. Bunu da belirttim zaten masada. Filiz Hanım'a puanım 4.
Filiz Hanım'ın genel olarak yemeğini basit buldum. Bu yüzden ona puanım 3.
Filiz Hanım bugün beni kırdı. Yemekleri ortaydı. Güzeldi ama ortaydı. Çok ahım şahım değildi. O yüzden puanım 3.
Haydi bakalım hanımlar, yarın hamaratı kim olacak görelim hep birlikte. Hazır mısınız?
Hazırız.
İnşallah yarın bana çıkmaz diyen var mı?
Şu kırmızı da ne döndü ha?
Evet, bakalım. Yarının hamaratı Sebiha Hanım oluyor.
Mavi.
Evet, kendisi Çorum'dan gelmişti biliyorsunuz ki. Eltisi de daha önce bizim yarışmamızda birinci olmuştu.
Evet.
Bakalım eltisi gibi şansı olacak mı? Her şey yolunda gidecek mi?
İnşallah.
Göreceğiz. Sebiha'cığım yarın aynı saatte görüşürüz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Teşekkür ediyorum.
Puan vermek üzere gidiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. Haydi.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.